Fanatik. Galatasaray'dan denetim açıklaması. Galatasaray, derneğin denetim içerisinde olduğunu ve bu denetimle ilgili herhangi bir detayın yönetimle paylaşmadığı yönünde bir açıklama yaptı. Sarı Kırmızılı yönetimin, herhangi bir sonuç raporu ellerine geçtiğinde Divan Kurulu Başkanlığı'yla paylaşılacağı ifade edildi. İşte resmi internet sitesinden yapılan o açıklama. Değerli Galatasaray camiası, otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü tarafından kulübümüze iletilen yazıda beş bin iki yüz elli üç sayılı Dernekler Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre derneğimizin denetime tabi tutulacağı tarafımıza bildirilmiştir. İlgili denetim kapsamında, görevliler bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren çeşitli bilgi ve belgeler isteyerek incelemelerini başlatmıştır. Kamuoyuna yansıyanın aksine, incelemenin detaylarına ve inceleme sonuç raporuna ilişkin yönetim kurulumuzun herhangi bir bilgisi bulunmamaktadır. Galatasaray Spor Kulübü'nde geçtiğimiz hafta yayınlanan seçim takvimi, bütün bu incelemeden bağımsız olarak devam etmektedir. Bu süre zarfında, tarafımıza resmi kurumlarca herhangi bir bildirimin ulaşması durumunda, seçim sürecimizi yürüten divan başkanlığımızla ve camiamızla ilgili açıklama paylaşılacaktır. Konuyla alakalı medyada yapılan haber ve yorumlara itibar etmemenizi rica ederiz. Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu. Hürriyet. Galatasaray, iki bin yirmi iki EuroCup Women'da üçüncü oldu. Galatasaray, Çukurova Basketbol Kulübü, Ç B K, Mersin Yenişehir Belediyesi'ni yetmiş beş altmış yedi yenerek FIBA Kadınlar Avrupa Kupası'nda EuroCup Women üçüncü oldu. FIBA Kadınlar Avrupa Kupası, EuroCup Women, Final Four finalinin üçüncülük maçı Fransa'nın Bourges kentinde oynandı. Bourges'te Türk derbisinde ev sahibi olan Galatasaray, Çukurova Basketbol Kulübü, Ç B K, Mersin Yenişehir Belediyesi ile karşı karşıya geldi. Maça Kaela Davis, Kelsey Plum, Tina Krajisnik, Merve Aydın, Shante Evans beşlisi ile başlangıç yapan Galatasaray, ilk periyotu on üç on üç kapattı. İkinci periyotta rakibine üstünlük sağlayan Galatasaray, periyodu kırk iki otuz dört önde tamamladı. Büyük mücadeleye sahne olan üçüncü çeyreği de Galatasaray elli dokuz kırk iki üstünlükle noktaladı. Maçın son periyotun bitimine üç dakika beş saniye kala Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi'nden Zelis beş faulle oyun dışı kaldı. Dördüncü periyot Galatasaray'ın yetmiş beş altmış yedi üstünlüğü ile sona erdi. Salon, Le Palais des Sports Arena, Bourges, Fransa. Hakemler, Martin Vulik, Miloslav Kalacerovic, Ariadna Chueca Moreno. Galatasaray, Kaela Davis on yedi, Melis Gülcan on altı, Sude Yılmaz, Pelin Bilgiç iki, Kelsey Plum on altı, Gizem Başaran Turan, Tina Krajisnik on üç, Merve Aydın on, Shante Evans bir. Çukurova Basketbol Kulübü, Ç B K, Mersin Yenişehir Belediyesi, Asena Yalçın iki, Şeyvant Zelis dokuz, Melis Talay, Sinem Ataş üç, Temi Fagbenle yedi, Tiffany Hayes dört, Von Turner dört, Devona Bonner yirmi iki, Christine Anayv, Esra Ural Topuz iki, Jasmine Thomas yedi, Nika Barik on bir. Birinci periyot, on üç on üç. İlk yarı, kırk iki otuz dört. Üçüncü periyot, elli dokuz kırk iki.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.